Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ev yapımı lollipop nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Arkadaşlar, e, ben ilk önce e, size şekerleri tanıtmak istiyorum. Şekerlerimiz inceliği bu, şeffaflığı bu. Bir de e, şöyle bir şey var. E, biz ya, biz bunu mesela şu an reçelli yaptık ama e, isterseniz e, direkt şekeri koyup üstüne su ilave edip sırf şekerle yapabilirsiniz. İsterseniz reçeli koyup üstüne su döküp e, reçelli de yapabilirsiniz. Biz reçelli yaptık. Yani görünüşü, rengi, değişimi çok fark yok zaten. Çok büyük bir fark yok. Böyle güzel şekerimiz, tadı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Bize güvenebilirsiniz. Yani bana güvenebilirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Arkadaşlar şimdi gelelim malzemelerimizi saymaya. Bu, e, bu kavanozumuzda üç kaş, üç, üç yemek kaşığı,
Kavanoz mu?
kasemizde üç yemek kaşığı toz şeker. Bu kasemizde e, arkadaşlar bu kasemizde şöyle söyleyeyim. E, bir yemek kaşığı reçel, e, üç yemek kaşığı su e, ve iki yani iki, iki şey limon tuzu.
Limon, limon tuzu.
Ki şöyle tayın iki tane limon tuzu söyleyeyim. Ee, bu kadar. Şimdi arkadaşlar malzememiz bu kadar. Şimdi e, gelelim yapılışına. Tenceremizi alalım. Ocağımıza koyalım. Arkadaşlar şimdi şekerimizi döküyoruz. Üstüne biz döktükten sonra ta tahta kaşığımızı güzelce karıştırıyoruz.
Kapları da güzelce yağla.
Ee, şimdi arkadaşlar e, bunları kenara alalım. Kaplarımız arkadaşlar, bunlar bizim e, yani şeker, şekerlerimizin olacağı kaplar. Arkadaşlar yani hangi yani dediğim ki yani yağlı kağıtta yapacaksınız. Yani yağlamanıza gerek yok zaten yağ, yağlı kağıdın üstünde. Hani yani direkt yağlı kağıdın üstüne e, aktaracaksınız. Ama eğer kaplarda yapacaksanız kapları mutlaka yani çok çok yani çok olursa şekerin tadı bozulur. Ama çok az da değil çünkü bu sefer şekerler yapışır. Böyle tam ortasına yani azıcık yağlıyoruz. Çok güzelce.
Ne ile? Sıvı yağ ile.
Sıvı yağ ile tabii ki de.
Evet. Tamam. Bunları zaten önceden birazcık yağladık onları. Yeter o kadar.
Tamam. Tamam.
Evet. Şimdi tenceremizi ocağa alalım.
Ay,
Evet, başladık.
ay elime geldi.
Yanmadı değil mi elin?
Tamam. Şimdi e, karış, karıştırıyoruz güzelce. Ben şu sapından tutayım da. Arkadaşlar e, şimdi e, pişirme, pişirme aşamasına geldik. E, ve şimdi yani ne, ne çok koyu olacak ne de çok açık kalacak. Yani rengi yani olmasının <clears throat> için. Yani
Ateşi birazcık kıs, şey yanmasın. Tenceremiz küçük çünkü.
şimdi yani kaynaması gerekiyor.
Hı hı.
Ama e, şöyle bir şey de var. Yani, <laughs> yani, yani şu anki renginden yani koyu koyu olacak ama yani kahverengi olmayacak. Ama yani ya bu, bu, bu renkteyken de olmayacak.
Karamel, biraz karamel rengi.
Yani, yani karamel rengi gibi olacak ama yani bu renkteyken çıkar, yani çıkarma ve kaynama yeni başladığını da çıkarma. Güzelce iyice kaynayacak. Şimdi videoda da görürsünüz. Ama yani çok bırakmayın kaynaması için.
Evet, kaynamaya başladı.
Ee, kaynamaya başladı şu an. Yani karıştırmamıza yani gerek yok aslında.
Yok, gerek var çünkü yapışır.
Var mı?
Hı hı.
Demek ki varmış. <laughs> Arkadaşlar e, e, bu arada ya ben size azıcık benim yeni kanalımdan bahsedeyim. Arkadaşlar e, bu kanalda e, yemek tarifleri olacak hep ama e, ama yani <clears throat> e, yemek kanalı yani yemek tarifleri hani böyle yani Türkiye yani Türk yemeklerinden değil de yani Rus Rusça tatlardan falan çevireceğiz. Yani, yani mesela size bir örnek vereyim, praniki. Praniki yani böyle yani bir tane kurabiye türü fakat yani böyle yani çok değişik tadı var ve görüntüsü de bayağı değişik. Ama çok yani güzel bir şey. Yani böyle bir sürü güzel tatlar veya yemekler de olabilir tabii ki de. Yani Rusçadan Türkçe, Rusça tarifleri Türkçe yani. Yani belki hiç görmemişsinizdir, duymamışsınızdır bile o tür tarifleri bu kanalda göreceksiniz.
Tamam, bak karamel, karamelize oldu.
O oldu şimdi zaten.
Hı hı.
Ee, şimdi ya bir de şöyle bir şey var. Ee, yani isterseniz o, o, oldu olmadığını kontrol etmek için e, soğuk bir suya kapatalım şunu. Ay.
E, e, soğuk bir su yardımıyla şöyle gördüğünüz soğuk bir su var.
Hı hı.
E, yani, kaşığımızla, yani tenceremizi alalım şuraya. Ya, ya, kaşığın ucu alıyoruz ve içine akıtıyoruz. Ondan sonra bekliyoruz azıcık. Bir bakalım yani olmuş mu diye. Yani eğer, eğer sertleşirse suyun içinde olmuştur ama sertleşmezse daha gerekiyor demektir. Bizimki sertleşmedi, demek ki daha olmamış. O yüzden geri koyuyorum.
Birazcık kıs onu.
<laughs> Ucu da yanmaya başladı. Ay. Yine karıştırıyoruz.
Bence oldu o.
Oldu mu sence?
Hı hı. Çok alıyorsun.
Evet, tekrar bakıyoruz. E, oldu. Bu sefer oldu. Yani, bayağı...
Bak bakayım suyun içinde.
Yani diğerine göre sert.
Tamam, oldu oldu.
Dur bakayım. Bekleyin. Şunun içindeki sertleşmedi ama jel kaldı anne.
E tamam, o soğuduğu zaman.
Ya, ya, ya geçen sefer öyle olmadı ki.
Oldu, hadi. Çıkar sen onu. Çek oradan suyu.
Şimdi havluyla çıkaralım.
Havlu. Bir taraftan tutman gerekecek. Yoksa kaşığı tutamazsın.
Bir havlu yardımıyla güzelce aldım ama <laughs> ne havlu üstüne koyacağım. Dur, ne oldu öyle ya?
Çıplak elinle alma.
Plastik bu ama.
Çıplak elinle alma.
Nasıl alacağım, dur.
Bir elini tut. Heh.
Altına koyayım. Heh, oldu. Şimdi e, alıyoruz. Alıyoruz tahta kaşığımıza.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi e,
Tamam, dök. Azar azar. Sadece dibini örtmek için.
evet, azar azar yani iki yani yetsin. Ya, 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 şu an size göstermek için yapıyoruz zaten.
Tamam, diğerine de bırak birazcık.
Dibini iyice çek kazı. Hı hı. Dört tane şeker çıkıyor. Üç kaşık şekerden
Yani üç kaşık, yani üç yemek kaşığı şekerden e, dört kap, dört kap şeker çıkıyor.
dört tane şeker.
dört tane şeker çıkıyor.
Daha fazla yapmak isterseniz daha fazla şeker koyarsınız. Daha fazla su.
Daha fazla ama yani e, hem su, su ve şey miktarı, yani reçel miktarı size göre.
Reçel. Reçel yapmak isterseler ama reçelle yapmak istemezseler şey sadece su koyabilirler.
Yani, evet. E, miktarı şu zaten e, yani e, şey ya, ya, yani bir kaşık su, yani iki kat az olacak.
İki kaşık şekerse bir kaşık su. Hı hı.
Evet.
Tamam. Tam tencereyi kaldır.
Hoppa, <laughs> yapıştı.
Bir şey olmaz. Şimdi böyle
E, yani şeker.
dibini örttük.
Şimdi artık e, yani soğumalarını bekleyeceğiz. Arkadaşlar yani, yani tam yani, yani taş gibi olmadan yani böyle azıcık yani yarım saat bırakacağız soğusun.
Yarım saat bırakacağız soğusun.
Ondan sonra yani taş gibi olmasına gerek yok. Yani çıkarın. Yani isterseniz çıkarırsınız, ister, isterseniz bekletirsiniz. Size kalmış bir şey ama yani biz çıkaracağız. Yani azıcık yumuşak olacak yine. Yani tam taş gibi olmayacak ama isterseniz taş kadar yani sert bir kıvama gelene kadar bekletebilirsiniz.
Şekerlerimiz de
Oldu.
oldu. Evet.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar bakın. Şimdi lollipoplarımızın yani, yani çok kolay çıkıyor zaten.
Çok kolay çıktı.
Yani, yani sertliğini size şöyle göstermek istiyorum.
Hı hı.
Böyle. Yani, yani azıcık yani yağlı olabilir çünkü ya kapta durduğu için. Fakat yani peçete, yani peçeteyi falan isterseniz silebilirsiniz. Ya, ya tadı güzel. Çıtırdaması falan. Şöyle size göstereyim. Yani, yani şu anda tam soğumadı ama şöyle göstereyim. Yani böyle. Şekerimiz normal. Ya işte isterseniz siz yani şey de yani buraya ya çubuk da koyabilirsiniz. Yani tam bir lollipop olur. Ya biz böyle yapmak istedik ilk olduğu için. Yani bu kadardı arkadaşlar. Yani, e, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.